Eli çel olsun. Yaradan Allah elini ismetin gözü kör olup eli çel olup uzat koyuversin Kudaycan.
Yaradan mana bizler gelip oturuyoruz Abdurraufcan için. Çıkın bizlere cevap verin Abdurraufcan tapmana. Sizler nerede kamışlarlarınızda? Vali sahibi vilayet.
Geliver.
Mana bizler eneler hemen Abdurraufcan için gelip oturuyoruz.
Kay.
Gelin bizlere cevap verin.
Ana şu birek birek vazi vazi aydık gelin hepinize.
Sadık. Hukuku beşer bir de sorarım. 9 yaşar çağacık sen bir hani hukuku beşer. Hani cami cahani beynilmiler. Hani bizler
Abdurraufcan'ı
Bul ene ki görüyorsunuz gözünün yaşı bilir. Abdurraufcan orada gepliyor. Ses. <coughs> شما اکنون بیننده تظاهرات خانم های ترکمنان صفحات شمال هستید که در حال حرکتشان به طرف خیمه تحصن می‌خواهند دادخواهیشان را از طریق یک اجماع عمومی به رسم اعتراض خیمه تحصن در درب مقام ولایت برپا نمایند.
Kadir Bey, şunlara bir düşündür, şunlara sanarlar geldi howlukma diý. Bir öňüne tündik, bir aýtda näme şony.